Kur'an-ı Kerim bizde alışkanlığımız şöyledir. Elimizde bir metin olarak bulunduğundan dolayı
Evet.
yani iki kapağın arasında altı yüz altı sayfa, altı bin iki yüz otuz altı ayet. Her sayfada işte on beşer satır ayet var. Bizde bir de edille-i şer'iyye diye bir kategorik hiyerarşi vardır. Kur'an, sünnet, icma ve kıyas diye. Hani sizin bir tabiriniz var ya, uydurulmuş din değil, indirilmiş din. Ya bu ya aslında siz başka bir şey anlatmak istiyorsunuz. Ama mesela e, indirilmiş dinin arayışı içinde olanlar bile uydurulmuş dinin diye kabul ettikleri geleneklerin alışkanlıklarıyla Kur'an'ı anlıyorlar.
Evet.
E, söyleyeyim ya, sizin tabirinizde uydurulmuş din olan işte bu geleneksel perspektifle İslam'ı anlama modelinde Kur'an ayrı bir metindir, orada durur. Hazreti Peygamber sünnetidir, şurada durur. İcma öte tarafta durur, kıyas da beri tarafta durur.
Evet.
Dördü de birbirinden ayrıdır. Kur'an dediğimiz şeyden anladığımız da bu geleneksel perspektifte işte o satırın içinde yazan lafızlardır.
Evet. Evet.
Hayata dair ne anlıyorsak, hangi ihtiyacımızı çözüme kavuşturmayı arzuluyorsak gider metni bakarız, eviririz, çeviririz.
Evet.
Bu, bu istidlal biçimimiz, yani Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde anlamamız ve okumamız aslında sizin tabirinizde uydurulmuş dinin alışkanlıklarıdır. Bir kere şunu söyleyeyim, indirilmiş din demek haşa ve kella. Kitabın sahibi benim, benim ne dediğimi, ne söylemek istediğimi ben bilirim. O zaman beni dinleyin demek gibi bir şeydir. Haşa ben Allah'ın muradını ve maksadının birebir temsilciliğini üstlenmişim demektir. Bu çok büyük bir iddia. Oysa Ramazan Koyuncu'nun Kur'an'dan anladığı da bir başkasının uydurulmuş dini olarak kategorize edilebilir. Dolayısıyla hiç kimse indirilmiş din tabirini kullanarak Allah'ın zihnindeki, fikrindeki, niyetindeki manayı gelin bana sorun deme hak ve selahiyetine sahip değildir. Bu, bu siyasal terim, terminolojiyle söylersek faşizan bir üsluptur. Yani.
Evet.
Bu tekelcidir, bu tek hakikatçi değildir. Oysa ki en çok dilimiz bundan yana bizim.
Evet.
Herkes anladığını Kur'an'a göre diye başlıyor. Bizim akademide de böyle.
Kur'an diyor ki diye bak.
Kur'an'a göre demek, Allah'a göre demek yani. Yani Allah'ın ne dediğini gelin benden sorun demek. Aslında bu e, yani akademinin diline yansıyan bu tez başlıkları, kitap başlıkları bile baştan aşağı sorunludur.